Merhabalar, ben operatör doktor Özlem Özcan. Bugün sizlere göz çevresi estetiği hakkında bilgi vermeye çalışacağım. En sık karşılaştığımız üst göz kapağı estetiği. Üst göz kapağı estetiği kozmetik, estetik amaçlı yapılabildiği gibi fonksiyonel amaçlı da yapılabilmektedir. Genellikle gençlerde estetik amaçlı yapılırken yaşa bağlı üst göz kapağındaki sarkmalar kişinin görme alanında daralmalara, yorgunluk hissine neden olmaktadır. Yaşlı bireylerde yaptığımız fonksiyonel üst göz kapağı estetiğidir. Üst göz kapağı estetiğinden önce mutlaka detaylı bir göz muayenesi yapılmalıdır. Kişinin üst göz kapağı bütün yüz göz önüne alınarak değerlendirilmelidir. Kaştaki düşüklük mutlaka bakılmalıdır. Eğer kişinin kaşında düşüklük varsa sadece üst göz kapağı cerrahisi yaptığımızda ameliyat sonrası istediğimiz sonuca ulaşamayız. Mutlaka kişinin kaşına da bir müdahale yapmalıyız aynı seansta. Üst göz kapağı cerrahisi ameliyathanede lokal anestezi altında kısa süren bir işlemdir. Ameliyat sonrası ilk kırk sekiz yetmiş iki saat soğuk uygulama yapılmaktadır. Cerrahi işlem sonrası dikişler birinci haftada poliklinikte alınmaktadır. Kişinin günlük yaşamını çok fazla etkilemeyen bir cerrahi müdahaledir. Eğer sizin de göz çevresiyle ilgili böyle sıkıntılarınız varsa ilgili oküloplasti cerrahına başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler.